Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa Burcu ile ilgili neler söyleyecek. Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu var mı, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı, daha doğrusu ilk 4 kartımızın bizi seçmesine müsaade edelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek dokuzlusu. Şu arkadaki sabit duran değnekleri mücadelelerinizin vermiş olduğunuz mücadeleleri olarak düşünebilirsiniz. Ama bir tanesi elinizde ve başınız sargılı bir şekilde duruyorsunuz. Dikkatli ve tutumlusunuz. Kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleleriniz sizi bekliyor arkadaşlar. Bu yüzden zemininizi çok iyi seçmeli, atacağınız adımlara çok dikkatli atmalı, yere sağlam bir şekilde basmalı ve yolunuza istikrarlı bir şekilde devam etmeniz gerekiyor ki tekrar tekrar mücadelelerinizde yıkılmayasınız, üzülmeyesiniz. Aynı zamanda asıl problemin içinizde bitip bitmediğinizden emin olmanız gereken de bir durum. Artık yeni bir ilişki istiyorsanız eskisini tamamen bitirin ya da eskisini istiyorsanız yeni yelkenlere, denizlere açılmayın. Burada çok önemli bir çizgi var. Bunu çok iyi becermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya tamam ya devam. Bunun kararını verin. İçinizden gelen sese de güvenin. Azize kartımız, şöyle söyleyeyim, siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak. Özellikle aşk hayatımızda. Şu ilk dediğim kartta atacağınız adım, seçeceğiniz zemin, istikrarlı bir adım. Bunu yaptıktan sonra aşk hayatınızda her şeyi akışına bırakın. İş hayatınızda da her şeyi akışına bırakın. Her şey istediğiniz gibi olacaktır. Hiç ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Çünkü Azize kartımız en pasif kartları gördüğünüz tarot kartları arasında. Yapmanız gereken ilk kartı dinleyip akışına bırakmak.
Kartımızın genel yorumuna gelirsek günlük işlerinizi düzenli olarak yerinize getirdiğinizi söylüyor. Düzgün yaşam tarzınızda mutluluğu beraberinde getiriyor. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bazı tutkularınızda bunu dengelemektesiniz. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacaktır ve verimli sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Karar almadan önce anlayışlı yaklaşmanız ve yeniliklere, değişimlere açık olduğunuzu göstermeniz gerekiyor çevrenize karşı ve içinizden gelen sese de güvenin. Dediğim gibi pasif bir süreç olacak sizin için. İlk kartımızı dinledikten sonra her şeyi akışına bırakın. İstediğiniz gibi olacaktır. Para konusunda da 3 kere düşünüp bir kere adım atmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Boğa burcu arkadaşlarım. Değnek şövalyesi. Arkadaşlar bir de iki zıt karşılığımız birbirine çıktı. Burada çok ince çizgiyi çok iyi çizmeniz gerekiyor. Çünkü değnek şövalyesi de kendinize güvenmeniz sayesinde atacağınız adımların sonuna kadar kazanacağınızı ve bir an önce harekete geçmezseniz de bazı fırsatları kaçıracağınızı söylüyor. Bu yüzden iş hayatınızda ve süregelen yaşantınızda buna çok dikkat etmenizi öneririm. Özellikle detaylara boğulmamanız gerekiyor. Aşk hayatınızda ne istiyorsanız bir an önce gerçekleştirin ama detaylara takılmayın. Şu adımı atarsam böyle olur, bu adımı atarsam şöyle olur. Bunlar sizi yavaşlatan ve gerileme dönemine itecek adımlardır. Yükselişe geçeceğimiz bir dönem. Hızlı ve enerjik olmanız lazım. Ama aklınızı bulandıran bazı olaylar var. Bu olayları akışına bırakın derim. Pasif olarak siz yapmanız gerekeni yapın. Gerisini akışına bırakın. Kazanan siz olun. Bence böyle iki zıt kartımız çıktı. <laughs> Allah yardımcınız olsun. Kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü ne pozitif ne <laughs> negatif karttır. Çevresindeki kartlara ayak uyduran karttır. Pozitif kartlarla çevriliyse olumlu, negatif kartlarla çevriliyse üzücü haberleri beraberinde getirir. Ama şunu söyleyeyim, kendinizle ilgili bir adım atacaksınız. Bu adımı istemeyerek atacaksınız ama atmak zorundasınız da. Bir kapıdan geçeceksiniz yani üzüleceğiniz bir durum olacak. Ama iyi mi kötü mü bunu sonraki kartlarımız belirleyecek arkadaşlar. Kılıç üçlüsünün aynı zamanda gördüğünüz gibi kalbe saplanmış 3 tane kılıç var. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Partnerinizi aldatıyor olabilirsiniz. Ama bir kalpte üçüncü kılıç olmaz. Çok dikkat edin. Zarar görebilirsiniz. Aynı şekilde partneriniz sizi aldatıyor olabilir.
Bu yüzden akışına bırakın, zaman tanıyın. Her şey yoluna girecektir ya da tamamen bitecektir. Bunu diğer kartlarımız gösterecek ama çok dikkatli olmanız gereken bir dönem. Eğer aldatan tarafsanız üzüleceğiniz dönem olacak. Bunu da söyleyeyim size Boğa burcu arkadaşlarım. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Aklımdaki kişi adım atacak mı? Evliliğimizde şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını verebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer 4 kartımıza. Değnek Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değilsiniz arkadaşlar. Bu hassas döneminizde yaşama sevincinizi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar başarılı olursunuz ve kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. Lütfen ne istiyorsanız, başarmak istiyorsanız adım atın arkadaşlar. Kazanan siz olacaksınız ama attığınız adımlara çok dikkat edin. Bastığınız zemin sağlam zemin olsun. Bir elimizde değnek, diğer elimizde ayçiçeğimiz, yani bereketin temsilcisi. Emeklerimizin, mücadelemizin karşılığını fazlasıyla alacağız. İki tane piramitimiz var. Yükselişe geçeceğimiz bir dönem ama küçük etkili düşmanlarımız var. Bunlara takılıp uçurumdan aşağı düşmemeye çok dikkat edelim. Mücadelemizin karşılığını fazlasıyla alacağız ama bunun en büyük nedeni bastığımız adım, atacağımız adım ve basacağımız zemin. Bu ikisini çok iyi seçmeniz ve atmanız gerekiyor. Sakın unutmayın arkadaşlar. Kule kartı ayrılık kartıdır. Bu iki arkadaş bu kuleyi yapıyor ve oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de ayrı yere düşüyor. Bu yüzden bir an önce harekete geçmeli, canlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız lazım. Bir ayrılık yaşadıysanız, yaşayacaksınız, yaşayacaksanız ya da bunun en büyük nedeni üçüncü şahıslar. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir ve bu ayrılık bir daha geri dönüşü olmayan bir ayrılık olacak. Bu yüzden çok dikkat edin derim.
Bir ayrılık yaşayacaksınız. Hatta ilk başta sizin için büyük kayıplar olacak ama sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz. Düşüncelerinizde olumlu anlamda değişimler yaşayacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, kendiniz için akıllı olan yolları seçmeniz, konforlu olan yolları seçmeniz, tamamen bencil olmanız gereken bir dönem ve şaşkınlığınızı üzerinizden atıp bir an önce harekete geçmeniz lazım. Yani deyim yerindeyse sudan çıkmış balık gibi olacaksınız. Bu durumu bir an önce üzerinizden atmanız gerekiyor. Kartlarımız bize bunu söylüyor maalesef. Üzücü haber vermeyi sevmiyorum ama maalesef görünen bunlar arkadaşlar. Şeytan kartımız yasak aşkı anlatan kartımızdır. Gördüğünüz gibi şeytan ayaklarına bağlanmış iki arkadaşımız var. Bu zincirlere körü körüne bağlanmışlar. İsterlerse bunlardan çok çabuk kurtulabilirler ama kurtulmayı istemiyorlar. Bundan kurtulmak için yapılması gereken en önemli şey birazcık kendi iç dünyalarındaki sesi dinlemek olacaktır arkadaşlar. Buna çok dikkat edin derim. Eğer partnerinizi aldatıyorsanız aldatmayın. Aldatılıyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum yoksa bile ilişkinizin sonu yok. Geleceği olmayan bir ilişki. Bu yüzden ne yapmak istiyorsanız detaylara takılmadan hızlı bir şekilde kararınızı verip gerçekleştirin. Ayrılık yaşayacaksınız. Bu iki kartımızın neden çıktığı ilk başta anlamasanız da şimdi daha iyi anlaşılıyor ki üst üste geldiğinde daha çok anlayacağınızı söylemiştim. Ayrılık yaşayacaksınız. Akışına bırakın, pasif bırakın arkadaşlar. Ve aşk hayatınızda da ne yapmak istiyorsanız hızlı bir şekilde yapın. Boşanmak mı istiyorsunuz? Boşanın. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Ayrılın. Partnerinizden ayrılmamak mı istiyorsanız o zaman yasak olmayan meyvelere yememeniz gerekiyor. Cezasını çok hızlı bir sürede çekersiniz. Bunu söyleyeyim. Dediğim gibi yasak aşk durumunu yaşıyor olabilirsiniz ya da aldatılıyor olabilirsiniz. İki duruma da çok dikkat etmeniz gerekiyor ama sonu olmayan bir ilişki. Bunun da altını çizeyim. Geri dönüşü olmayan bir ilişki. Para konusunda da yasal olmayan işlere başvurmuşsanız eğer bunun karşılığını çok kısa zamanda göreceksiniz. Lütfen vazgeçin ama iş hayatınızda özellikle yeni bir iş teklifi varsa hiç düşünmeden yeni iş teklifini kabul edebilirsiniz. Şu anki işimden mutsuzum, istemeyerek gidiyorum ama bir şekilde alıştım. Yeni iş hayatımda da böyle şeyler olacak, yorulmak istemiyorum gibi kafanızda soru işaretleri varsa hemen silin bunları, yeni işinize balıklama atlayın. Hiç düşünmeyin, hızlı ve enerjik olun. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, hani şu iki kartımızın neden çıktığını şimdi daha iyi anlıyorum. İki zıt kart, iki aynı kart, farklı yorumlar ama bizi aydınlatan yorumlar. Ayrılığınızda sakın müdahale etmeyin, akışına bırakın. Kazanan siz olacaksınız. Yasak aşk durumunuz varsa da hızlı hareket edin. Bir an önce kararınızı verin. Gerçekleştirmesini istediğiniz olayları neyse detaylarda boğulmadan yaşayın arkadaşlar.
Kılıç ası. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kılıçlar, özellikle kılıç ası sahip olduğumuz gücü temsil eder. Var olan problemlerimizi çözmek için ilk adımlarımızı atacağız arkadaşlar ve bize çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları da çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ama bu fırsatları değerlendirirken daha çok mantığımız ve aklımızı kullanmamız lazım. Duygularımızı ikinci planda tutmamız gerekiyor ve hayatımızda olumlu anlamda değişimler olacak. Bunlara da ayak uydurmamız gerekiyor. Ne olursa olsun yıkıcı değil yapıcı adımlar atmamız lazım. Yani size taş atsalar da siz elma atın, ekmek atın, ne atarsanız atın ama karşılığınız yumuşak olsun. Yani ne diyeyim, aşk hayatınızda çok büyük sorunlar yaşayacaksınız. Üzücüyüm, belki bana küfür edeceksiniz, hakaret edeceksiniz ama görünen bu arkadaşlar. İnşallah olmaz tabii bunlar ama şöyle söyleyeyim, tarot kartı uyarıcı kartlardır. Dinlerseniz tavsiyelerini emin olun kazanan siz olursunuz. Yol gösteren kartlardır çünkü. Geleceğinizi belirleyen kartlardır. Atacağınız adımlara bu saatten sonra çok dikkat edin. Ki bir hafta öncesinden paylaşmamın nedeni de zaten bu. Artık ne olacağını biliyorsunuz. Hayata karşı, partnerinize karşı, diğer insanlara karşı 1-0 öndesiniz. Yapmanız gereken tek şey adımlarınızı sağlam ve doğru atmak. Unutmayın, tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Adımlarınızı iyi atın, zemininizi iyi seçin. Düşeceğiniz yerden daha hızlı kalkarsınız, zincirlerinizden daha hızlı kurtulur ya da tamamen koparır atarsınız. Ama ne olursa olsun yıkıcı değil yapıcı adımlar atın, kazanan siz olun. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.